Selamlar. Bu videoda Minecraft Hardcore'da ıssız adada hayatta kalmaya devam edeceğiz. İlk bölümde adamızı bu halden bu hale getirmiştik ve 50 günü tamamlayamamıştık. Şimdi 50 günü de geçip 70. günlere kadar oynayacağız. Ve eğer bu video ilk video gibi ilgi görürse 3. bir bölüm yapıp 100 güne tamamlamayı düşünüyorum. Bu arada ilk videoda CD soranlar çok olmuş. Kanalım için biraz fazla ama bu videoya 200 like gelirse CD sizlerle paylaşacağım. Hadi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, en son adamızı bu halde bırakmıştık ve gerçekten güzel bir ada olmuş. Bu bölüm daha da güzelleştireceğiz diye umuyorum. İlk başta ben bayağı bir toprak kazıp adanın şu taraflarını genişletmek istiyorum. Ve yemeğimiz kalmamış, o yüzden hemen tarlayı kullanacağım şimdi. Şöyle yaptık ve hepsi bir anda toplandı. Bu arada şuraya bir deniz feneri yapmayı düşünüyorum. Hemen şu ağaçları kırıp oraya bir deniz feneri bence güzel olabilir. O yüzden hemen toprak kazmaya gideceğim. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarda yosunları pişirip ya daha doğrusu kurutup yiyebileceğimi söylemişsiniz. Nasıl kurutacağıma bakmadım. Herhalde ocakta kurutuluyordur diye düşünüyorum. Onun dışında gübre varili kullanarak bone meal elde edebiliyormuşum. Ve başka bir yerde de toprakları çoğaltabileceğimi gördüm. Ama o çok mantıklı gelmedi. Çünkü çakıl da kazmamız gerekiyor ekstra ve çakıl kazdıktan sonra toprakları koyup tekrar kazmamız gerekiyor. Şöyle yine de gördüğüm çakılları da alayım. Ve uzun bir süre toprak kazıp adayı genişletmeye başladım. Evet, şöyle bir alan açtım. Beklediğim kadar genişledi. O yüzden şu ağaçları kırıp deniz feneri yapımına geçeceğim. Deniz feneri için taş kullanacağım. Şimdi biz yeni fidanlarımızı ekelim. Bunlar büyüyene kadar bayağı bir taş toplayalım. Ha, bu arada şeyi de deneyelim. Şöyle mi yapılıyordu? Aynen. Gübre varili kullanarak bone meal elde edebiliyormuşuz. Onu bilmiyordum. Hemen bir denemek istiyorum bu yüzden. Tamam. Sonra bunu alıyoruz. Aynen. Böyle elde edebiliyormuşuz. Çok iyi bu. Tamam, bunu kullanırız. Bunu eve koyalım. Hatta bunu tarlanın yanına koyalım. Güzel dursun. Şöyle tarlanın yanında burada dursun. Burada da bir crafting table güzel durur. Şimdi taş kazmaya gidiyorum. Ve burada da toprak var bu arada. Bunları da kazabiliriz hemen. Evet, şöyle bir alanı kazdım. Demiri de bulmayı umuyordum ama bulamadım maalesef. Yeteceğini umuyorum bu kadar malzemenin. Envanterim yine bayağı karıştı. Onları bir düzenleyeceğim. Bu taşları pişireceğim. Kırık taş olarak kullanmak istemiyorum. Kil falan da topladım tuğla için. Tuğlayı da kullanırız. Yosunları pişiriyorum, şöyle bakalım yiyebilecek miyiz? Kurutulmuş su yosunu yeniyormuş. Çok güzel. Ben bunları da pişireyim o zaman. Buradaki ağaçlar büyümüş ve buralarda yeşillenmiş. Gayet güzel olmuş. Şurası çok böyle şey geliyor. Nasıl desem, üçgen geliyor. Orayı birazcık düzleştireceğim.
Yosunlarımız olmuş. Şu anlık yemek sıkıntımız hiç yok aslında. Yosunlara gerek bile yoktu ama olsun. Yorumlarda bunu yazanlara teşekkür ederim. Deniz fenerini buraya yapacağım. Buraları zaten hızlandırılmış bir şekilde koyarım. Evet, yine akşam oluyor ve üst tarafı da tamamladım. Sadece üst tarafı kaldı, yani fener kısmı kaldı. Evet, akşam oldu, hemen yine uyuyacağım. Bir yere hatalı yapmışım, orayı kırdım, şimdi baştan yapacağım. Camlarım da boşa gitti. Şu tarlayı toplayayım ilk başta. Bu arada şu tarafa doğru genişletip köy gibi bir şey de yapabilirim diye düşünüyorum deniz fenerinden sonra. Ve build yapmak istiyorum daha çok. Niye bilmiyorum ama build yapmak, adayı geliştirmek hoşuma gidiyor çünkü. Şu tohumları atabiliyor muyuz acaba bu varile? Oo, atabiliyormuşuz. Tamam, ben buradan bir sürü şey elde ederim. Evet, şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Üstü bir yapmaya çalışacağım yapabildiğim kadar. Bu kısımda kayıt almayı unuttuğum yerler olduğu için bazı yerler atlayarak gidiyor. Evet, şöyle ağaçları kesiyorum. En son çatısı kaldı. Onu da tahtadan yapmayı planlıyorum. Deniz fenerinin çatı kısmında çok uğraştığım için direkt deniz fenerinin son haline geçiyorum. Vallahi düzeltebildiğim kadar düzelttim. Şimdi yine yukarıdan görünümünü görüyorsunuzdur. Son çok küçük bir dokunuş yapacağım. Yeter artık, yeter. Ben maden yapmak istiyorum. Şu an yine üstten görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bakayım. Tamam, bu sefer iyi. Bu sefer iyi. Bu sefer dokunmayacağım. Sadece rengi kötü. Rengi meşe olmasaydı, başka bir şey olsaydı daha güzel olabilirdi. Bu deniz fenerinin içini doldurabiliriz bir de. İçini ışıkla doldurabiliriz. Onun için Nether'a gitmemiz falan filan gerekiyor. Bu arada şuralara da yaprak koydum. Belki göstermemişimdir. Kısa kesmek için, sizi yormamak için. <laughs> Buraların yapımını çok kısa tutacağım. Göstermediysem şuralara da yaprak falan koydum. İçi böyle. İçine giriyoruz, yukarı çıkıyoruz. Şöyle bir manzaramız oluyor. Bak, adamızı buradan güzelce görebiliyoruz aynen. 10 numara. Şimdi ben bir envanterimi düzenleyeyim. Düzenlemeye çalışayım. Sonra madene mi gideceğim, ne yapacağım karar veririm. Evet, şimdi gece saati olduğu için çok konuşamayacağım. Oyuna Bir süre ara verdim ve uyuyakalmışım maalesef ki, o yüzden şimdi devam edeceğim. Ondan öncesinde bir madene gitmek istiyorum. Maden yapacağım biraz. Oo, direkt elmas çıktı, çok güzel ama çok... O demir kazmayı yukarıda unuttuk sandım. Oo, bayağı çıktı, güzel. Demir kazmamız bitecek ama ya. Keşke demir bulsak biraz elmas yerine. Şu an yukarıda da 4 elmasımız var. Demirden daha çok elmasımız var gerçekten. Ah, demir bulduk, çok güzel be. Gerçekten şu an bayağı ihtiyacımız vardı. 2 tane mi? 2 tane olmaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Burada daha 2 saat maden yapacağım derken abi şu elmaslar gerçekten şu an çıkınca moralim bozuluyor alamayacağım diye ya. Ne olur kırılma demir kazma. Son 3. Ne olur kırılma. 11 elmasımız var şu an, son 3. Son 2. Hayır. 2 tane daha var ve demir kazmamız gitti. Demirimiz yok, şaka gibi ya. Neyse. Onları alırız. Demir bulduktan sonra bulabilirsek umarım. Yukarıda demirim var bu arada ama gitmeye üşeniyorum. Ne oluyor oğlum? Nasıl bir ses o? Oyun iyice sapıttı ya. Bizi nasıl korkutacağını şaşırıyor. Bu arada baktım 35. katmanda bulunuyormuş demir en çok. Ah, 35'e çıkmaya üşeniyorum. Nereye çıktık lan? Oyun buga girdi ya, lanet olsun. Ya korku sesi çıkartma oyun ya. Lütfen ya. Zaten gece diyorum. Zaten korkuyorum diyorum. Ah yes, elmas elmas elmas. Demirimiz yok hala. Burası zaten aklımızda. Ben hemen yukarıdan gidip demirleri alayım. Bir de 35. katmanda biraz daha demir arayayım. Buraya hemen geri geleceğim sonra. Evet, elmasa doğru yolculuk. Oo, burada daha varmış, şaka mı bu? Oo, bunun da üstünde varmış zaten, tamam. Kaç oldu? 23 elmas. Çok güzel. Oo, bir de burada 4 elmasımız vardı. 27 elmas. Mükemmel. Ben vallahi set çekerim ama şimdilik bir dursun. Şöyle bir gezintiye çıkalım. Uzun bir süre denizde gezindim. Fakat birkaç boğuk öldürmem ve kömür bulmam dışında enteresan bir şey olmadı. Ben de en son denizin ortasından maden kazmaya karar verdim. Küreğimiz yok, olsun. Bu şekilde yaparsak demir bulabiliriz. Ve lav da var. Yes be. Lav havuzu bulduk. Çok güzel. Artık Nether'a gidebiliriz. Tamam, bizim bir kovaya ihtiyacımız var. Kovamız vardı. Boştan yere demirlerimizi şu an harcamayalım. Biraz daha burada araştırma yapalım. Tak. Tam zamanında söyledim var ya. Yes, demir sonunda be. Bir tane mi? Vallahi bak ayıp ediyorsun oyun. Elmas bulduğumdan daha çok sevindim. Bana bir tane mi demir veriyorsun gerçekten? Tamam, kömür sıkıntımız da bitmiş bulunmakta. Evet, demir bulduk. 2 tane. Şaşırttı. Oyun beni şaşırttı. Biraz daha aşağı tarafa inmeyi deneyeceğim. Bu arada dediğim gibi gece olduğu için yüksek sesle konuşamıyorum. Dediklerim anlaşılmıyorsa kusura bakmayın.
Ya demir ararken yine elmas bulduk. Şaka gibi. Olsun. Fazladan bir elmasa hayır demem. Fazladan 3 elmasa, 4 elmasa hiç hayır demem. Bakın yukarıda kazıyorum demir çıkmıyor. Burada kazıyorum elmas çıkıyor. Ben demir nerede bulacağım arkadaşım? Benim demire ihtiyacım var şu an. Kaç demirimiz var? 7. Makas yapsak 5 kalır. Çakmak yapsak 4 kalır. 4 tane de ışık yapsak az gelir. Ben biraz daha demir arayacağım. Şu katmanda arayayım. Bu katmanda çıkacak gibi hissediyorum. Niyeyse. Yes be, bulduk. Evet, 14 tane obsidyen kazdım ve benim burayla işim bitti. Tamam, tam bir 64'lük ekmeğimiz oldu. Geri kalanıyla da koyunları besleyeceğim. Ve hala ikinci ineğin spawn olmaması beni çok üzdü. Burada spawn olmuşlardı. Bu arada daha fazla koyun çoğaltmayacağım. Çoğaldıkça kasma yapıyor çünkü. Bir sonrakinde keseriz oradakileri güzel bir. Şimdi bir nether portalı yapalım o zaman. Nether portalını birazcık böyle etrafına bloklar koyup şekillendirmek istiyorum. Ya Nether'da çok bir işim yok zaten. Oyunu bitirmek gibi bir amacım yok. Belki 100 güne tamamlarsam o zaman bitirebilirim. Ama şu an oyunu bitirmek gibi bir hedefim olmadığı için sadece ışık bulmaya gidiyorum. Evet, harika harika ötesi bir yerde doğdum. Farklı bir odun türümüz olacak sonunda. Farklı bir odun türünün yanında çok güzel de bir ışık. Nether'da bir süre sadece kızıl kök ve ışık topladım. En sonunda kendi dünyama geri döndüm. Tamam, artık deniz fenerini şey yapabiliriz, ışıklandırabiliriz. Çok güzel oldu bu. Tamam, şimdi daha güzel duruyor. 10 numara duruyor bak. Orası gece aydınlanınca bence hoş durabilir. Bu sokak lambası kalsın ama diğer sokak lambalarını bununla yapacağım. Şu sınırsız su kaynağını kapatacağım. Zaten her yer su olduğu için. Şu kızıl kökler de dursun. Bunları da güzel bir şeylerde kullanabiliriz. Çatıda falan filan. Şu koyunları birazdan keseceğim. Beni çok rahatsız etmeye başladılar. Nerede zombi doğdu lan? Ya sen orada nasıl doğdun abim? Tebrik ederim valla. Her baba yiğidin harcı değil. Şuralara ışık koyayım da şu koyunları bir an önce halledeyim. Kusura bakmayın da başım ağrıdı. Yeter yani. Size çok ihtiyacım da yok. Bir etiniz bir de yününüz. Başka neyiniz var? Hah. Şöyle ya. Başım şişti 2 saattir. Vır vır vır. Ben gelemem kardeşim. Ben gelemem. Tamam. Şimdi ben fırınlara bir şeyler daha atacağım. Sonuçta ev yapmaya başlayacağımız için şu taşları yavaştan atalım fırınlara. Gerçekten yemek anlamında hiçbir sıkıntımız kalmadı. Şu an çok aksiyona girmezsek, böyle madenlere, nether'a falan gitmezsek, sadece adayı geliştirmeye oynarsak 250 günü bile rahat çıkarırız diye düşünüyorum. Ama illaki bir yerlerde kaynaklarımız bitecek. Madene falan da gireceğiz. Mecburi olarak. Bakalım neler olacak. Şimdi benim ilk başta yapmak istediğim şey şuraları biraz kırıp şunun üstünü kapatacaktım. Toprak alayım.
Evet, şöyle bir yol çektim. Şimdi şu Nether portalın etrafını şöyle bir şey yapmak istiyorum. Nether portalı yaptım şöyle bir tane. Yani çok güzel durmadı açıkçası ama şöyle bakayım üstten. Hiç yoktan iyidir ya. Bence fena değil. Sadece şuralara meşale koyarsam daha güzel durabilir. Evet, şu taşları şuraya koyayım derken dur. Şeyi unuttuk. Sokak lambası yapacaktım. Hemen şöyle bir de bizim çite ihtiyacımız var tabi. Böyle etrafı aydınlatmak için bunlardan koyabiliriz. Ve akşam oldu yine. Hemen yolun ortasında uyuyalım. Şuradaki ağaçları kesmemiz gerekiyor. Buradaki ağaçları keselim. Sonra ben birazcık toprak toplayayım. Adayı genişletebildiğim kadar genişleteyim. Buraya, buraya falan filan. Şuraya küçük evler yapalım. Böyle köyümsü bir şey yapalım. Ama köyümüzde yaşayacak kimse yok maalesef ki. Oh. Neyse ya, bakarız bir hal çaresi. Bu Nether portalı çok güzel olmadı. Çok güzel olmadı ama idare eder bir tarz var. Şöyle yaparsak eğer bence daha hoş durabilir. Köşelerini kıralım. Aynen, bu köşeleri fazlalık. Tamam, fazlalığı kırdık. Şimdi iki tane daha yere ışık yapmak istiyorum ama ilk başta bence bir tam dizayn edelim adayı, sonra ışıkları yaparım. Şimdi hemen bir envanterimi temizleyeyim, sonra toprak kazmaya gideceğim. Bir süre toprak kazdıktan sonra adama geri döndüm ve adamda yine canlıların spawn olduğunu gördüm. Aa! Burada kurt ve inekler spawn olmuş. Şaka mı? Hemen dur bir dakika. Buğdayımız. Kurt nasıl evcilleştireceğiz? Kemiğimiz yok. Kemik tozumuz var bir tek. Neyse, kurtlar dursun şimdilik. Şu inekleri ben bir çekmem lazım. Gel. İnekçik gel. Havucumuz da yok. Domuz da şu anlık kalacak. Bir dakika. Bunlar koyunlara saldırmaya çalışıyor. He. O zaman biz bunu keselim. Tamam, bu gitti. Bir tane koyun doğmuş, spawn olmuş. Koyunu da kesmiş bu arada kurtlar. Maalesef ki neyse, yapacak bir şey yok. Heh, diğer kurdu ben bir alayım. Koyunlara zarar verecekti, yapacak bir şey yok. Şu arka taraf canlıların spawn olması için güzel bir nokta anladığım kadarıyla. Çünkü öncekinde de burada spawn olmuştu. Kitap yapacak olursak deri ihtiyacımız da ortadan kalktı gibi sayılır. Ama şeker kamışımız yok. Bu arada şunu da söyleyeyim. Adanın seed'inde, orijinalinde şeker kamışı var. Ama ben düşük bir sürümle girdiğim için bug oldu herhalde ve bende şeker kamışı yoktu. Zaten seed'ini de yorumlara koyarım büyük ihtimalle. Videonun başına söylemişimdir. Uzun bir süre yine sadece toprak kazdım. Evet, bazen Yunuslar bana bir efekt veriyorlar. Yunus'un lütfu diye. Çok hızlı gidiyorum. Şimdi bayağı bir toprak topladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane 64'lük toprağımız var. Daha da şurada almadıklarım vardı. Onları da alayım. Bence iyi. Buraları iyi bir genişletebiliriz. Şimdi ben ne tarafı genişleteceğime karar vereceğim. Keşke burada başka canlılar da spawn olsa ya. Şöyle seyyar tüccar falan. Evet, yavaştan genişletmeye başlıyorum.
Genişletebildiğim kadar burayı genişlettim. Diğer tarafları da hafif ucundan genişlettim. Ama en çok şuraya yoğunlaştım. Şu kısma çünkü bir kasaba gibi bir şey yapmak istiyorum. Az bile gelmiş olabilir ya. Biraz daha arttırabilirim. Hiçbir fikrim yok. Bu domuz buralarda takılsın ya. Bence bize bir zararı yok. Böyle bizim çakılımız varsa toprak çoğaltma yapalım. Ve bu arada iskelet sesi alıyorum. Nerede iskelet? Dur bir uyuyalım ilk başta hemen. Yanıyor. Nerede olduğunu merak ettim ama ya. Buradaymış. Buralarda niyeyse mob doğuyor. Onun sebebini anlamadım. Bence çok azıcık daha toprak kazabiliriz. Azıcık ama. Sonuçta kasaba yapacağız. Vallahi şu alana toplam ne kadar harcadım bilmiyorum. Sadece şu küçük kısmı genişletmek için 8.64'lük toprak harcadık. Şu anda da 2 tane getirdim 10.64'lük. Yani 600'den fazla toprak. Sadece şuraları genişletmek, arkaları biraz genişletmek için. Çok fazla uğraştırıyor gerçekten. Evet, bence bu kadar yeterli. Şu ağaçları kıralım biz hemen. Buradaki yapraklar düşe dursun. Ben de şurada biraz daha büyütmeye devam edeceğim. Ama kemik tozu yardımı kullanmayı düşünüyorum. 34 tane kemik tozumuz var. Çok rahat yeter. Tarlayı toplama vakti gelmiş bence. Ne diyorsunuz? Hemen şurada bir uyuyalım. Bu arada 60. günü de geçiyoruz yavaştan. Şöyle bir hemen malzemelerimize bakalım. Çatılar için kızıl kök kullanacağım. Bence evlerin ikisi şöyle baksın, ikisi böyle baksın. 4 tane yapalım. 7, 8. 8, 6 olsun. Evet, şöyle büyüklükte bir şey yaptım. Buradan sonrasını hızlandırılmış biçimde koyarım büyük ihtimalle. İlk evi yaparken bir eve giden malzemeyi hesapladım ve 4 eve yetmeyeceğini fark edip biraz daha malzeme toplamaya gittim. Evet, Nether'a gelmem gerekti ve burada inek ve domuzcuk var. Demek ki spawn olup buraya ışınlandılar. Şu kızıl köklerden azıcık daha kırıp gideceğim. Tamam, güzel, bayağı bir kızıl kök topladık. Taş pişirmemiz gerekiyor biraz daha. Güzel, malzemelerimiz tamam şu an. Bir de bizim neye ihtiyacımız var? Ağaç yaprağına. Ağaç yaprağı da ağacın büyümesi lazım. Büyür birazdan.
Şuraları da tahtayla doldurmak yerine ışık kaynağı yapıyorum. Oralardan ışık saçsın. Bir de önüne iki tane güzel olabilir. Ve biz de şurada hemen uyuyalım. Ne çabuk akşam oluyor bu arada ya. Burası tamam. Dışarıdan bir bakalım. Aslında şunu şuradan kırıp bir üstüne taşısak. Şöyle kare bir şekilde hatta taşısak. Çok daha şık durabilir. Bakın böyle bence daha güzel. İçime sindi şu an ev. Gayet güzel duruyor. Şöyle zaten en son üstten nasıl durduğunu göstereceğim adanın. Aynı evden bir tane de buraya yapacağım. Evet, evin temelini şöyle attım ama odun yeter dedik ve kesinlikle yetmedi. Bunların büyümesini bekleyeceğiz. Evet, beklediğimden bayağı uzun sürüyor. Ama şu an hafiften yeteri kadar odun elde ettik gibi. Şöyle şuraları şöyleydi. Şuraları kapattık. Şu kısım açık olacak. Şurası böyle ve böyle, aynen. Ben yine aynı evden yapacağım. Buraları hızlandırırım yine. Evet, ikinci evde tamam, bu sefer bunun üstüne değişik bir şey denedim. Şöyle bir şey denedim. Hatta bunu karşıya da deneyebilirim bence. Şöyle çatıdan çatıya atlayabiliyoruz. Şöyle şuralara merdiven koyuyoruz. Buraları böyle yükseltiyoruz. Bence böyle güzel duruyor ya üst tarafı. Evet, üçüncü ev de bitti ve şuralara bir ışık koyayım hemen. Evet, şöyle kenarlarına yaprak falan ekledim ve hiç malzemem kalmadı dördüncü eve, o yüzden bekleyeceğim ağaçların büyümesini derken bir tane büyüdü ama bize birkaç tane lazım. Şurada ağaçlarımız var ama onları dekor amaçlı koyduğum için kırmak istemiyorum. Yine de şimdilik kırıp yerine yenisini koyabiliriz. Evet, şöyle üstten görünümünü çok merak ediyorum. Ya, gayet güzel oluyor gibi ya. Şuraya bir tane de yol çekebiliriz. Hatta şu an onu halledelim. Şu ışığı kıracağım bunun için. Evet, şöyle bir yol yaptım. Şimdi o ışığı nereye koysam diye düşünme vakti. Bence şurada olabilir ya. Evet, bu şekilde bir sürü ışık yapmak istiyorum.
Evet, ışığın diğerini buraya yaptım. Diğerini de şuraya yapabiliriz. Şöyle aralarına bir yere. Evet, onu da şöyle koydum. Biraz kötü durdu. O da şundan kaynaklı. Bence buradakinin altında şey olmasın. Böyle düz dursun direkt. Şöyle ikisinin arasına da yapabiliriz bir tane. Şöyle ikisinin arasına bir tane yaptım. Bir tane de şu evle onun arasına yaparım. Hatta direkt yapayım onu da. Onu da yaptım. Şimdi bizim ağaca ihtiyacımız var. Büyümüyor ağaçlarımız. Şu an bence güzel oldu ya. Burayı komple genişletip buraya kasaba gibi, şuraya bir deniz feneri, bir nether portalı falan filan, bir de elmas set olduk işte, <laughs> elmas bulduk. Şu son evi de yapalım bir. Evet, evin çatısı hariç yine yaptım şöyle ve buraya da bir giriş yapmaya karar verdim tarladan. Şuraya hemen bir yol çekelim. Şöyle bir şey oldu. Evet, bu evde bitti. Bundan sonraki bölümde evlere küçük ışıklandırma detayları, yapraklar ve etrafa birazcık çim eklemekten başka bir şey yapmadım. Çok sıkıcı ilerlediği için o bölümleri kesiyorum. O zaman yine kamp ateşimizin orada veda edelim videoya. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.